Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta sonu tekrar birlikteyiz. Yeni gelen bilançolar var ve o yeni gelen bilançolarla biz de ne yapacağız? Uzun vade için potansiyel hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Öncelikle videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere toplam yirmi dokuz tane farklı kriter üzerinden aslında inceleme yapıyor olacağız arkadaşlar ve bu yirmi dokuz kriterle de az önce söylediğim gibi uzun vadede potansiyel hisseleri tespit edeceğiz. Benim özellikle odaklandığım konulardan birisi özellikle yıllıkta ve çeyreklikte büyüme performansı iyi olan hisseler. Onun için de ne yapıyorum arkadaşlar? Genelde bu altı tane kriterden en azından beşinde başarılı olan hisseleri çıkarmaya çalışıyorum. Zaten bunu seçtiğim an bakın üç yüz elli yedi tane hisseden sadece yirmi sekiz tanesi ne yapıyor? Liste içerisinde kalmış oluyor arkadaşlar. Yani, e, ciddi anlamda, e, listeyi, e, daraltıyorum bu anlamda. Ve bakın, e, gördüğünüz üzere büyüme tarafında yemyeşil bir tabloyla aslında ne yapıyoruz? Karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Peki, e, onun dışında ne yapacağım? Özellikle ikinci takık olduğum konulardan biri de, e, karlılık durumları arkadaşlar. Karlılık tarafında da yine, e, beş tane kriterden en azından dördünde başarı göstermiş hisseleri görmek istiyorum arkadaşlar. Ve burayı da ne yapıyorum? Filtreledikten sonra, e, yemyeşil bir tablo görüyorum ve, e, gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, hatta şunu şöyle bir tık daha yakınlaştırayım. Gördüğünüz üzere burada da herhangi ekside olan bir durum yok. Sadece istediğim değerlerin, e, mesela R O I C en az on olsun diyorum. E, işte K Z B G'ye ve T R G'ye on değil ama pozitif de hala, eksi de de değiller arkadaşlar. Ve son olarak özellikle, e, şunu istiyorum arkadaşlar. E, hisselerin, e, finansal oranlarının, yani borçlanma durumu, nakit oran gibi, e, oranların pozitif olmasını istiyorum. Ve, e, orada da ne yapıyorum? dört tane kritere bakıyorum. Borçluluk durumu, nakit pozisyonu, likidite durumu ve, e, hızlı nakde döndürülebilecek cari oran pozisyonu arkadaşlar. E, burada da dört tane kalemden en azından üçünde başarılı bir tablo görmek istiyorum arkadaşlar. E, ve gün sonunda baktığımız zaman elimizde bizim, e, altı tane hissemiz kalıyor. Bu altı tane hisseye de, e, büyükten küçüğe skorlarımıza göre sıralayacak olursam arkadaşlar T R G Y O, K Z B G Y, Tera, e, Kalekim, Link ve H T T B T şeklinde bir tablo görüyorum. Bakın H T T B T'nin finansal çarpanları, e, baktığımız zaman yüksek görünüyor ama E, çok böyle absürt rakamlar değil. Yani yüzler, iki yüzler, üç yüzleri gördüğümüz rakamlar değil. O yüzden listede tutmaya devam ediyorum. Bu altı tane hisseden beş tanesi çok iyi kategorisinde, bir tanesi de iyi kategorisinde, yani skor olarak da iyi skorlar almışlar. Bakın hepsinin dönem e, kar performansı, FAVÖK'ü, esas faaliyet karı da iyi durumda. Yani bu altı tane hisseye biz orta vadede potansiyel e, barındıran hisseler diyebiliriz arkadaşlar. E, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.